Değerli arkadaşlar, sevgili gençler, hoş geldiniz. Ee, bu programda spor haberlerine yer verelim dedik biraz. Bazı kavramları öğrenmeniz e, açısından önemlidir. Çoğunuz ilgilenmeyebilir belki ama ilgilenenler çıkarsa, evet, en azından temel bazı kavramları bilirseniz sıkıntı çekmezsiniz. Size faydalı olur düşüncesiyle e, birkaç spor haberini vereceğiz. Önce ana kavramları verelim. Evet. Şimdi şuradan başlarsak. Bakın to, küratün top. Küratün top. Kademin ayak. Evet. Küratül kademi ayak topu demek. Futbol yani. Ayak topu. Maç, karşılaşma, mübarat demek. Demek. Çoğulu mübareyet diye geliyor bunun. Mübareyet diye geliyor. Evet. Zemenül mübarati zam maçın zamanı. Altta mı kalmış? Evet, altta kalmış biraz herhalde. Evet. Şunları e, sırayla gidelim şuradan. Evet, mübareyat maçlar dedik. Musabaka, musabaka yarış, mücadele, rekabet demek. Laibe oynadı. Bakın laibün oynayan oyuncu yani. E, laibune çoğulu oyuncular. Melabun stadyum. Melabun, melabun stadyum. Evet, hakem hakem. Ee, evet, maç süresi yukarıda var. Zemenu zamanı el müberati. Bakın maçın zamanı. İlk maç el müberatü e, maç el üle birinci maç, ilk maç. Son maç el müberatü el ahiretü. Son maç. Taktik olarak tektikiyen diyor bakın. Gelecek maç el müberatül ka, e, kadimetü. Gelecek maç. Takım ferikun takım. İki takım ferikani ikili. Çoğulu bunun kırık çoğulu var. Firakun takımlar. Firakun. Butuletün şampiyon şampiyona şampiyonluk anlamına geliyor. Ee, Kesül butuleti şampiyonluk kupası. Evet. Ee, Kaveninu kanunları küratil kademi ayak topunun kanunları yani futbolun kanunları, kuralları. Kavaidi de olur. Ettesellülü sızma.
Offside demekmiş. El merme rame attı bakın. El merme at, atılan yer demek. Yani topun atıldığı yer kale anlamına geliyor. Kale anlamına geliyor. Hattul merme kale çizgisi. Hattul merme kale çizgisi. El ferikul münafisu rakip takım. Harisu el merme kaleci bakın. Kaleci. Müdafiyun defans oyuncusu yani savunma yapan demek. D F savunma yaptı. Müdafiyun savunma yapan. Orta saha oyuncusu mütevassitun. Tevassatı ortada e, oynadı demek. Mütevassitun ortada yer aldı. Mütevassitun orta oyuncusu. Hücum oyuncusu mühacim. Forvet diyoruz herhalde biz buna. Libero, fe, forvet. Ee, hangisi ise kavramlar libero ile forvetin arasında ne fark var tam bilmiyorum. Antrenör derrabe eğitti. Müderribün eğitici. Antrenör yani. Biz yabancı kelimelerini kullanıyoruz genellikle. Araplar kendi dillerine göre kendi üretim kalıpları var. Fiillerden isim üretme kalıpları. O kalıplara uygun şekilde üretiyorlar. Yabancı kelime kullanmamaya özel gösteriyorlar. Keşke biz de öyle bir şey yapmış olsak. Nisfı yarısı el mel'abi o, e, saha e, sahanın yarısı demek. Nisfül mel'abi sahanın yarısı. Muhalefetün faul demek. Aykırı davranma. Savunma hattı, hattu difai savunma hattı. Hattul hucumi derseniz hücum hattı. Son savunma hattı demiş. Hattu difa, hattu difail ehiru. Son savunma hattı gibi kavramlar var. Bu kavramlara siz fotokopi çektirip bakarsınız. Ee, evet. Bellemeye çalışırsınız inşallah. Evet, habere geçelim şimdi. Kadem demek fut, e, futbolun kısaltması. Futbol. Yani küretül kadem aslında bu kademini bırakmış sadece. F T nokta koymuş. Tamam. Er, e, Real, Real Madrid yani yüvecihü karşı karşıya geliyor. Tişilsi, Tişilsi demek Chelsea. Ee, Chelsea ile Chelsea, Chelsea ile fi rub'i çeyreğinde bakın. Rubu çeyrek demek. Fi rub'i çeyreğinde nihaiyi, nihaiyi finalinin nihaiyi finalinin devriyi liginin Ebtali şampiyonları Avrupa. Ee, Avrupa Şampiyonları Ligi'nin finalinin çeyreğinde, yani çeyrek finalinde ee, Avrupa Şampiyon Şampiyonlar Avrupa Şampiyonlar Ligi'nin çeyrek finalinde e, Real Madrid Chelsea ile karşı karşıya geliyor. El Kur'atü kura, yani kura çekmesi, yani kura esferat e, sonuçlandı. Sonuç verdi. Eydan kura da sonuç, aynı şekilde kura da sonuç verdi. Ansıdamin e, ka, e, ne diyelim çarpışmaya kaviyin güçlü bir mücadele mücadeleyle sonuçlandı. Mü, güçlü bir müda, mücadele sonucunu verdi Kur'a. Beyne arasında bakın Bayern Münih Bayern Münih ile Manchester City Manchester City arasında eee, güçlü bir karşılaşmaya çarpış çat, e, mücadeleye mücadele sonucunu verdi. Cerat gerçekleşti, yapıldı. Fi Medineti şehrinde Nyon Es-Süsriye, İsviçre'nin Nyon şehrinde yapıldı. El Cum'ate Cuma günü Kur'atü kura çekimi. Rub'i çeyreğinin nihaiyi finalinin, peki buna biz çeyrek finalinin diyeceğiz yalnız. Devriyi liginin Ebtali şampiyonlarının Avrupa Avrupa Şampiyonlar Ligi'nin e, finalinin çeyreği, çeyrek kuralları kurası çekildi. E, çekimi yapıldı, gerçekleştirildi. E, biz bunu böyle demeyeceğiz ama Avrupa Şampiyonlar Ligi yarı fi, yok çeyrek finalinin çeyrek finali kuralları çekildi. Ne neye ait? Likürati fut, e, topu likürati topu için, el kademi ayak topu için. E, av, e, futbol Avrupa Şampiyonlar Ligi e, futbol çeyrek finali kuralları çekildi. Bir huduri katılımıyla bir huduri katılımıyla en necmi yıldızın et Türkiye Türk yıldızın es-sabiki önceki önceki Türk yıldızın, yani daha önceki Türk yıldızın Hamit Altıntop'un katılımıyla gerçekleşti.
E, bi'tibari e, göz önüne alınarak, göz önüne alınarak, alınarak ennen nihaiye final, bakın final seyyukamu, seyyukamu yapılacak, seyyukamu yapılacak. Finalin yapılacağı göz önünde bulundurularak, final, finalin yapılacağı göz önüne alınarak, nerede? Fi Medineti İstanbul, İstanbul şehrinde, Alemel abi stadında, Atatürk, Atatürk stadında finalin yapılacağı göz önünde, göz önünde bulundurularak e, alt, e, önceki Türk yıldızı yıldızı Hamit Altıntop'un katılımıyla işte kuralları e, kura çekme işlemi gerçekleştirildi. Yapıldı. <clears throat> Ve esferat sonucunu verdi. İade ile sonuçlandı diyelim. El kur'atü kura sonucunu verdi ya da ile sonuçlandı. Ne ile? An müvecehetin karş, e, karşılaşmalarla, kaviyetin güçlü karşılaşmalar ile sonuçlandı. Ebrazühe en dikkat çekenleri, bakın ebrazühe en dik, yani bu güçlü karşılaşmalardan en dikkat çekenleri lika'u karşılaşmasıdır. Hamili ee, el lakabi, lakabın taşıyıcısının karşılaşması. Kimmiş lakabı taşıyıcısı? Yani şampiyon lakabını taşıyıcısı Real Madrid, El Espani, İspanyol Real Madrid. Şampiyon lakabının taşıyıcısı e, Madrid'in karşılaşması. Kiminle? Me'a Chelsea, Chelsea, El İngiliz'i, İngiliz Chelsea takımıyla karşılaşmasıdır. En dikkat çeken, çekenleri. Ve Bayern Münih El Almani, yok Bayern Münih, Bayern Münih. E, yabancı kelimeler olduğu için okumakta çok Arapçada arkadaşlar bu Batı dillerindeki isimlerin e, yazımı büyük problemdir. Okunması da çok zordur. Ve bilmeniz lazım. Bayern Münih El Almani, Alman Bayern Münih takımıyla şey devam ediyor bakın. Ve ama Bayern Münih'in karşılaşması kiminle? Mea Manchester City el İngiliz'i, Manchester City, İngiliz Manchester City takımıyla, Bayern Münih'in İngiliz Manchester City takımıyla karşılaşması en dikkat çeken karşılaşmalardır. Ve evkaat Evet, el kur'atü kur'atü e, kura e, kura evkat düşürdü. Yer, al, yer, al, yer almasını Milan Milan sahibe sahibi es-seb'ati yedi el kabin e, yedi lakap sahibi, yani yedi şampiyon lakabı sahibi ma'cerihi komşusuyla Napoli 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 mutasaddiri ee, mutasaddiri en başında yer alan demek. Lideri Eddevriyi Ligi'nin El İtaliyi İtal İtalya Ligi'nin lideri Napoli, komşusu Napoli ile ee, e, yedi şampiyon lakabı e, yedi şampiyon lakabı sahibi Milan'ı düşürdü. Bakalım ne karşı karşıya mı getireceğiz? Vellezî belaga e, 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 kuratı Milan. Ha, yanına düşürdü diyeceğiz. Yanına. Tamam. Milan'ı bakın Milan'ı e, komşusu Napoli'nin yanına düşürdü. Yanında, e, yanına düşürdü. Devam ediyor. Vellezî belaga. Ha, şimdi e, Napoli'nin sıfatları devam ediyor. Bakın Napoli dedik. Mutasaddiri lideri Eddevri'il İtalya, İtalya Ligi'nin lideri olan devam ediyor ve Vellezi belaga ulaşmış olan devra e, de, e, evet şey, e, sürecine de sürecine ne diyelim e, kademesine rub'i çeyrek en nihaiyi e, çeyrek final çeyr, çeyrek final aşamasına ulaşmış. Çeyrek final aşamasına ulaşmış. Devra e, dönemine, çeyrek final dönemine e, ulaşmış. Li evveli meratin ilk defa fi tarihihi tarihinde. O zaman ne diyoruz? Bakın. Tarihinde ilk defa çeyrek final e, sürecine ulaşmış İtalyan Ligi'nin lideri e, komşusu Napoli ile. Napoli'nin yanında e, evet Napoli'nin yanında, evet, Kur'a Milan'ı Napoli'nin yanına yerleştirdi.
Keme sele keme aynı şekilde seyel abu oynayacak el feriko takımı, el İtaliyu İtalyan takımı, el aharu diğer İtalyan takımı Inter. Ee, Inter oynayacak. Inter Milan. Evet, Inter Milan. Diğer e, İtalyan takımı Inter Milan oynayacak. Ememe önünde Benfica El Portugali Portekiz Benfica takımının önünde. Tak, takımının karşısında diyeceğiz tabii oynayacak. Ve fi nisfi yarısında en nihai finalin yarısında yani yarı finalde. Yarı finalde seyeltekiyi karşılaşacak el faizu kazanan kazanan min mübarati maçını diyeceğiz. Real Madrid ve Chelsea. Bakın e, e, Real Madrid Chelsea maçını maçını kazanana kazanan karşılaşacak. Kiminle? Me'al faizi kazananıyla, kazananla. Min likai karşılaşmasında karşılaşmasının Man City ve Bayern Man City ve Bayern karşılaşmasının kazananıyla e, Real Madrid Chelsea maçının kazananı karşılaşacak. Devam ediyor. Vel faiz e, vel faizu kazanan min mübarati Milan ve Napoli e, Milan ve Napoli maçının kazananı meal faizi kazananıyla min mübarati maçının e, Benfica ve Inter Benfica ve Inter maçının kazananıyla Napoli Milan maçının kazananı karşı karşıya gelecek. Minel mukarrari kararlaştırılmıştır. Ee, kararlaştırılmıştır. Entukame kararlaştırılmış bulunmaktadır. Entukame yapılması, entukame yapılması, mübareyetü maçları, zehebi gidiş. Bakın zehebi gidiş. Ama deplasman diye anlayacaksınız bunu. Deplasmanda gidiyorsunuz ya başka bir e, Başka sahaya gittiğiniz için zehabi diye isimlendirmişler. Deplasman maçları. Er-rube'e en-nihaiyi. Ee, çeyrek finalin, bakın çeyrek finalin e, deplasman maçları efendim yapılması kararlaştırıldı. Ne zaman? on bir ve on iki Nisan El Mukbi e, El Mukbili olacak. Evet. on bir ve on iki Nisan, gelecek on bir ve on iki Nisan gün, günlerinde, yani iki günde demek. İki günde sadece bakın. Yevmeyi diyor. Ale en tukame e, mesine karşın demek. Bu en tukame yapılmasına karşın mübareyatü maçları el iyabi dönüş geliş yani. Bu da rövanş maçları demek. Rövanş maçları yevmey günleri on sekiz ve on dokuz fi şehri ayda nefsihi aynı ayda. Aynı ayın on sekiz ve on dokuzuncu günlerinde yapılması yapılmak üzere. Evet, yapılmasına karşılık, yapılacak olmasına karşılık efendim deplasman maçları on bir ve on iki Nisan'da yapılması kararlaştırıldı. Ve fit devri hmm, ve fit devri e, de, de, yarı final devre, devresinde nisfi yarı, bakın en nihaiyi e, yarı final devresinde yarı final devresinde evresinde e, seyukamü yapılacak ez-zehâbü e, zehâbü yarı final devresinde yapılacak seyukamü ez-zehâbü ez-zehâbü demek arkadaşlar e, şey ne onu? Deplasman maçları demek. Deplasman maçları. E, ilk maçlar Yevmey günleri dokuz ve on min ayar mayu Mayıs el kadim gelecek Mayıs e, ayının on, dokuz ve onunda onuncu günlerinde yapılacak. Vel iyâbü rövanş maçları ise bakın yevmey günleri on altı ve on yedi min zati aynı demek. Min zati şehri aynı aydan. Biz aynı aydan demeyeceğiz. Aynı ayın on altı ve on yedinci günlerinde yapılacak. Yüzkeru zikrediliyor. Enne Real, Real Madrid ee, Belirtiliyor. Real Madrid Tuvice e, ödüllendirildi. Evet. E, bir lakabi lakabıyla en nüshati e, el madiyeti yüz kere hatırlatılıyor. Evet, en Real Madrid Tuvice öde, taçlandırılmıştı. Bir lakabi lakabıyla ödüllendirilmişti. Ne ile? En nüshati el madiyeti. Ee, en nüskatil madiyeti geçmiş e, şampiyonluk lakabıyla. Akibe e, sonrasında, bakın akibe sonrasında fevzihi kazanmasının fil müberati maçta en nihaiyeti final maçında final maçında kazanmasının akabinde ale karşı Liverpool Liverpool el İngiliz'i İngiliz Liverpool takımına karşı e, oynadığı final maçında kazanmasının akabinde, evet, e, geçen e, şampiyonluğu ş- geçen e, şam evet şampiyonluk lakabıyla ta, e, ödüllen taçlandırılmıştı. Ne ile peki? Bir hedefin bir golle bakın ve vahidin tek golle tek golle. Şimdi hedefin burada nekre olduğu için sonraki cümleyi ona sıfat yapacağım. Ehraze kaydetti, hü onu kaydettiği diyeceğiz. Kaydettiği tek golle. El Braziliyu Brezilyalı Vinicius Junior Vinicius Junior'un Brezilyalı Vinicius Junior'un kaydettiği tek bir golle e, İngiliz Liverpool takımına karşı oynadığı e, final maçında kazanmasının akabinde diye tercüme yapıyoruz. Arkadaşlar futbol konusunda pek bilgim yok. Kavramları tam yerleştiremiyorsam kusura bakmayın. Ee, biraz baktım ama artık e, hatamız kusurumuz olursa e, ah, affınızı istirham ederiz. İlgilenenler çok daha güzel şeyler yapabilirler inşallah. Ama ben eksik kalmasın diye basın dünyası, basında spor haberleri önemli bir yer tutuyor. Dünyada televizyon dilinde de o şekilde. Ondan dolayı sporla ilgili haberleri haberlere e, yer vermeyi önemli gördüm. Çok vermeyeceğim ama beş altı haber e, verip bırakmayı düşünüyorum.
Tabii sizin istek ve talebiniz doğrultusunda azalabilir de fazlalaşabilir de. Özellikle bu videolarla ilgili teklifleriniz, önerileriniz varsa onları yorumlarda yazın ki biz de sizin ihtiyacınıza, talebinize, efendim ee, değerlendirmelerinize göre hareket edelim. Ee, size daha fazla faydalı olalım, olalım inşallah. Evet, haberimize geç, okumaya geçebiliriz şimdi. <clears throat> Kadem. Er-Riya Er-Real yuvacihu Tişelski Tişelsi fi rub'i nihai devri ibtali Avrupa. El-Kur'a esferat eydan an sıdamin kavi beyne Bayern Münih ve Manchester City. Cerat fi medineti Nyon es-Süvisriye el-Cuma Kur'a Kur'atu rub'i nihai devri ibtali Avrupa likuratil kadem بحضور النجم التركي السابق حميد Altıntop. باعتبار أن النهائي سيقام في مدينة إسطنبول على ملعب أتاتورك. وأسفرت القرعة عن مواجهات قوية أبرزها لقاء حامل اللقب ريال مدريد الإسباني مع تشيلسي الإنجليزي تشيلسي الإنجليزي وبايرن ميونخ الألماني مع مانشستر سيتي الإنجليزي. Ve evkat evkat el kur'atu Milan sahibe seb'atil elkab seb'ati elkab ma carihi Napoli mutasaddir devri İtali vellezi belaga devra rub'in nihai li evvel marra fi tarih. Kema seyel'abul feriqul İtali el ahar Inter Milan emame Benfica Benfica el Portugali. Ve fi nisfin nihai seyelteki el faiz min mübarati Real Madrid ve Chelsea ma'al faiz ma'al faiz min likai Man City ve Bayern vel faiz min mübarati Milan ve Napoli ma'al faiz min mübarati Benfica ve Inter. Ve minel mukarreri en tukame mübareyat zehab el-rub' nihai yevmey أحد عشر أحد عشر واثني عشر نيسان إبريل المقبل على أن تقام مباريات الإياب يومي ثمانية عشر وتسعة عشر في الشهر نفسه. Ve في الدور نصف النهائي سيقام الذهاب يومي تسعة عشر من أي من آيار مايو القادم والإياب يومي ستة عشر ستة عشر ve seb'ate aşar min zat-ı şehr.
Ee, Yüzekker enne Real Madrid tuvvice bilakabin nüshal madiye akibe fevzihi fil mübar fil mübarat nihaiye ala Liverpool el İngilizi bihedefin vahid ahrazehu el Braziliyu Vinicius Junior. İlel lika fi bernamec ahir inşallah. Fi emanillah.